Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlere gerçekten ama gerçekten çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Arkadaşlar, arkanıza yaslanın, şu videoyu şöyle bir sonuna kadar izleyin. Alım fırsatları geldi mi? Ne yapmalıyız? Ne etmeliyiz? Hangi hisseleri almalıyız? Bundan sonra ne olacak konularını sizlere en detaylı, herkesin anlayabileceği şekilde anlatacağım. Başlamadan önce ricalarımı biliyorsunuz, videoyu beğenmeniz, ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmanız. Öncelikle arkadaşlar, piyasalarımız gerçekten kötü mü? Bir kere şunu söyleyebilirim. Şu an borsa kötü demeyen kimse yalancı. Şu an borsa kötü. Kardeşim sen her zaman dersin Borsa İstanbul çok iyi bir yatırım aracıdır. Bunun aksini söylemiyorum. Şu an borsa gerçekten çok kötü. Ve ben her zaman şunu söylerim. İyi hisse, kötü hisse. İyi borsa, kötü borsa. Bu çok bilindik bir söz ama yalan. İyi borsa, kötü borsa, iyi hisse, kötü hisse yok. Ne var? Alım zamanı, satım zamanı. Alım fırsatı, batış. Bu tür terimler var bizim piyasalarımızda. Son dönemlerde satış zamanları geldi ve bizim piyasalarımız şu anda alım zamanına doğru gidiyor. Hala %100 bir alım zamanı değil. Beni izleyenler bilir, bu 9300 seviyelerinde geçen hafta birazcık alım yaptık. Doğru, bunu herkes de biliyor, izledik. Ama bu bile aslında tüm parayı sokmanın zamanı değildi. Yine yatırım ve finansın izleyicileri bilir ki biz genelde böyle dönemlerde %40 oranında altın ve gümüş pozisyonunda kalırız. %30, %40'ın %30'luk kısmı altın, diğer %10'luk kısmı gümüş pozisyonu. Ki bu pozisyonlanma, bizim aylar önce geçtiğimiz bu pozisyonlanma bizi önemli ölçüde zararlardan kurtardı. Borsa düştü, bunlar arttı. Ve bu dönem devam ettiği sürece yüksek ihtimal artmaya devam edecek. Ne dönemi bu ya? Ne var? Gerçekten toparlanacak mı piyasa? Piyasa toparlanmak zorunda. İstediği kadar bakın, çok fazla yorum görüyorum. Ben de görüyorum. Artık takmıyorum çünkü ya bir insanın para kaybetmesi çok delirtici bir şey. Kazanmışsın, kazanmışsın, kazanmışsın. Bir anda kaybetmişsin. Ve bir yerde izlemiştim bunu. 3 tip borsa yatırımcısı var arkadaşlar. Bir, çok sabırlı. Çok sabırlı. İkincisi, böyle %10 düşse borsa deliren bir yatırımcı türü var. Aşırı aşırı sabırsız. Üçüncü de arkadaşlar trader. Ben kısa vadede kazancımı almak istiyorum. Arada kaybederim, arada kazanırım diyen yatırımcı.
Ben mantığı bu sabırlı yatırımcıyla trader'ın arasında bir yerdeyim ben. Benim kendi yatırım planım bu. Ve bakın açık açık söylüyorum ya. Ya borsa kanalı falan, yatırım ve finans daha çok borsa videoları var. Ama şunu söyleyebilirim ki ya burası sabırsız ve psikolojisi yerinde olmayan bir insan için her türlü psikolojisi sağlam bir mecra değil. Çünkü ben şunu çok iyi biliyorum. Binlercenizle konuştum. Binlerce mesaj aldım, birebir görüşmeler yaptım, onlar bunlar. İnsanın beyninde minik bir sıkıntı bile olsa hemen şunu diyor. Borsa düştüğünde konuşmaya başlıyor beynin onunla. Bak para kaybediyorsun. Daha da kaybedeceksin. Kaybetmeye devam edeceksin. Adam diyor ki ben çıkmalıyım. Bu kadar zarar bana yeter. Ki bu zarar yani neredeyse 2 aydır falan sürüyor. 2 ayı geçti hatta borsanın düşüşü. Yani bu 22 Temmuz'dan baktığımızda tam hatta 2 aylık bir süredir borsamızın düşüşüyle karşı karşıyayız. 60 gün olmuş. Ve beyni bunu 60 gündür aynı şeyi söylüyor. Borsadan çık, borsadan çık. Ben sana sabırsız arkadaşım şunu söylüyorum. O beyninin seni kandırmasına izin verme. Sen direktmen hiç girme. Karını aldığın gibi yoluna bak. Borsa bence en mantıklı yatırım aracı, en yüksek kazançlı yatırım aracı. Ama sabırsızlar için veya beyni onunla oyun oynayanlar için doğru bir yerde. Daha çok kaybedersin. Git altın al. Altın sana mutlaka enflasyonun üzerinde falan bir şeyler atar. Ve borsa kadar para kazanır mısın? Kazanmazsın. Ama seni bir şekilde o beynindeki düşüncelerden kurtarır. Seni bir kere kenara bırakıyorum. Çok fazla bu videonun konusu senin için geçerli değil. Bundan sonra ne olacak peki? Borsa artacak mı? Senin düşüncen ne? Dediğim gibi burada hiçbir şey bildiğimiz yok arkadaşlar. Kimsenin bir şey bildiği yok. Herkes geçmişe dayanan tecrübeleriyle, geçmiş verilerle kendi şahsi düşüncelerini söylüyor. Benim de kendi şahsi düşüncem. Yoksa öyle bir şeyi kesin bildiğim falan yok. Benim şahsi düşüncem ne? Fed faiz indiriyor. Geçen dönemlerde Büyük Britanya'da, İngiltere'de faiz indirimi oldu. Avrupa tarafında faiz indirimleri var. Ve Türkiye tarafında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da şu an %50 civarında olan politika faizini indirmeye başlayacak. Sonuçları ne? Amerika indiriyor, Avrupa indiriyor, Türkiye indiriyor ki bizim borsamız olduğu için Türkiye için daha mantıklı. Bu arkadaşlar tabii ki piyasalardaki para miktarını artıracak. Bu da hisse senetlerini artıracak. Yani yatırım tavsiyesi olmayarak buna mecbur, gerçekten mecbur. E kardeşim ben 2 aydır bekliyorum, niye artmadı? Ben mi bilmiyorum yoksa bir politika faizi indirim mi gördük? Yani benim mi haberim yok? Yani baktığımda en son karar Mart ayında gelmiş gözüküyor burada. Yani tekrar bakayım endekse. Yani burada Temmuz'dan beri düşmüş. İşte burada Mart'ta son politika faizi indirim artırımları bitmiş. Yani internet sitesinde yazmıyor Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın.
O zaman arkadaşlar bir politika faiz indirim yok. Niye borsa şimdi yükselmeye başlasın? Ya diyeceksin ki FED faiz indirimleri oldu. Kısa vadeli etkisini gördük. Ama yeterli bir faiz indirimi mi? Hayır. Neden değil? Abi daha FED Temmuz ayına kadar, 2025'in Temmuz ayına kadar bu faizi 200 baz puan daha indirmeyi planlıyor. Bakın 200 baz puan. Yani %3 civarına kadar indirmeyi planlıyor. Diyeceksin ki bizimkiler 500-500 arttırıyor, 500-500 indiriyordu. Türkiye değil Amerika. Amerika'nın sistemleri Türkiye'den çok farklı işliyor. Yani bizim mantıkla orayı karşılaştıramazsın. Onlar için %3 politika faizine inmek gerçekten ama gerçekten değerli bir durum. Önemli bir mesele. Ve bizim arkadaşlar bu dönemlere ineceğimizi biz şahsımız adına düşünüyoruz. Bir ara işte bu 2011'lerde falan önemli seviyelerdeydi. 2011'de çok çok düşüktü. Ki orada bizim borsamız da güzel kazandırdı 2011, 2012, 2013'lerde. Sonra bir işte 2019'lar, 2018'lerde %2 civarlarına indi. Burada pandemide arkadaşlar düşük kaldı ama pandemi sonrasındaki ekonomik krizde tekrardan bu politika faizini artırmak zorunda kaldılar. Şimdi tekrardan indiriyorlar. Ve genelde bu iniş dönemlerinde borsalarımızın daha pozitif olduğunu görebiliriz. Tabii ki her şeyi söylüyoruz resesyon olmaması durumunda. Diyecek ki resesyon olursa ne olur? Resesyon olursa size şu olacağı şeyi söyleyeyim. Resesyon döneminde borsa içimizden geçecek halk tabiriyle. Canımızı okuyacak. Amerikan borsası için de geçerli. Sonra yine artacak. O zaman benim o yüzden biz niye altın pozisyon tutuyoruz? Bunun için. Ya diğer %50'lik kısım borsalarda emin olun ki öyle bir düşüşten sonra artış çok hızlı geliyor çünkü resesyonlardan sonra. O altın pozisyonlarınızı geri borsaya soktuğunuzda elinizdeki hisse senetlerinin düşmesi sizin için hiçbir şey ifade etmeyecek. Öyle böyle kazandırmaz. Yani aslında düzenli uzun vade yatırımcı resesyon istiyor bir yandan da. Kısa vade ben kazanmayayım diyor, bir şey olmaz diyor. Ama sürekli bir nakit akışı varsa, tüm parası borsaya bağlı değilse orada ben eklerim diyor. Sıkıntı olmaz diyor. O yüzden ben size diyorum peyderpey yatırımcı olun. Özellikle bu kanal aylık maaş alan memur ve işçi kesimi için çok önemli bir kanal. Çünkü benim önerdiğim şey aylık alımlar. Öyle bir anda emekli ikramiyem geldi, tüm paramı yatırayım mantığı benim planlı yatırım mantığıma asla ama asla uymaz. Sonuç ne? Biz resesyon olsa da olmasa da piyasalarımızın toparlanacağını düşünüyoruz. Peki bu toparlanmaların en kuvvetli olduğu dönem ne olacak sence dersen, bence 2025'in sonlarına doğru veya 3. çeyreğin sonları, 4. çeyrek bölgesinde asıl borsa artışını göreceğiz. Çünkü öyle bir anda FED Pardon, Merkez Bankası takır takır faiz indirmeyecek. 250 baz puan, 500 baz puan, 250 baz puan şeklinde inecek. Bunun da en makul olduğu dönemler dediğim gibi tekrardan söylüyorum, 2025 yılının sonlarına doğru gelecek gibi duruyor. Diyeceksin ki biz 2025'in başında ne alacaktık? En kuvvetli olduğu dönemi sordum. Biz 2025'in başından itibaren toparlanma emarelerini görürüz. Ama patlama dönemini yüksek ihtimal 2025'in sonunda göreceğiz gibi geliyor. Bu da haberiniz olsun. Peki biz nasıl para kazanacağız? Sen bana bir hisse söyle. Ben %400, %500 para kazanayım. Bu konu bir de çok önemli bir konu. Yalan. Olmayacak öyle bir şey. Abi olmayacak. Ben eskiden, bakın eskiden gerçekten özellikle ilk başladığım dönemlerde 2023'ün Mayıs Haziran'ında şöyle başlıklar atıyordum. %250 potansiyelli, %300 potansiyelli hisseler. Olmadı mı? Oldu. Örnek mi istiyorsun? Haziran'da bundan bu arada çok deliriyorum ya. Geçen katıl canlı yayında konuştuk bunu. Birleşim. Benim size söylediğim bölge birleşimi Mayıs 2023. 6,5 TL. Bu hisse geldi 44-45 TL'ye. Ben arkadaşlar bu hisseyi size 42 TL bölgelerinde sattığımı söyledim. 38 TL bölgesindeyken de bir daha uzun süre bu hisseye bulaşmayacağıma dair sizlere sinyal verdim. Nasıl bir artış ya? Benim en büyük başarılarımdan biri. Bakın çok büyük başarıları var. Mesela ben Sasa dönemine yetişemedim. Sasa'yı söyleyen birçok analist vardı ama benim kanalım yoktu o zamanlar. Ben bunu söylemedim. Birçok analistin böyle tarihinde önemli başarıları vardır bulduğu hisseler. Bunlarla övünür. Başka neyle övünecek? 6,5-7 civarlarından geldi 42 TL'lere, 6 kat civarında hatta. Yani daha 6-7 kat civarlarında muazzam bir kazanç elde etti. Hadi benim en son videomu izle, 38 TL civarından satmışsındır çok kısa bir vakitte. Ölçelim bunun vaktini. Burada arkadaşlar 38 TL'de satsam bile 5 ay içerisinde 5,5 kata yakın bir kazanç. Yani sonra bana bunu soranlar oldu. Hani birleşim alıyorduk. Ben Eylül'de satmışım hisseyi, videosunu çekmişim. Bana 2024 Haziran'da hani birleşim yükselecekti diye soran var. Sattık kardeşim, dediğin gibi. Alıp satacağım bölgeyi iyi bilmen lazım. O zamanlar ben bu başlıkları atıyordum işte 5-6 kat. Şimdi hala atanlar var. İşte %500, %600 potansiyelle hissediyor. Videodaki konu ne? Tüpraş. Ha kesin artar 5-6 kat. Öyle bir şey kalmadı piyasalarımızda. Biraz da bunu anlatmak istiyorum. Çünkü 2025'te çoğu kişi şaşıracak. Niye? Ürünlerin mesela kira veya diğer şey market ürünlerinde fiyatlar eskisi gibi artmayacak. Niye? Enflasyon düşmeye başlandı. Peki daha da düşmeye devam edecek. Ya bunu iyi bir şey olarak söyleyemiyorum maalesef ki. Çok isterdim. Enflasyonumuz çok iyi seviyede. Yani büyük utanç. Ben böyle resmen utanç duyuyorum kendimde, ülkem adına en azından. Hani %51 enflasyon, o enflasyon düşüyor diye konuşmak bile açıkçası bana hakaret gibi geliyor. Bizim gibi güzel bir ülke için, değerli bir ülke için. Niye? Hala dünya üzerindeki en yüksek enflasyona sahip ülkelerden biriyiz. Afrika ülkeleriyle yarışıyoruz.
Yani sözde dünyanın en güzel ülkelerinden biriyiz ki bence hala öyleyiz. Ama ekonomimiz için aynısını söyleyemeyeceğim. %75 enflasyondan takır takır düşmeye başladı. Bu düşmeye devam edecek ve 1-2 sene içerisinde 20'li 10'lu rakamlara ineceğine dair sinyaller var ki ben de ineceğini düşünüyorum. Yani mevcut böyle politika faiziyle inecektir. Ama sonrasında olay tekrardan politika faizini düşürmek zorunda yoksa şirketler batacak. Yani bu politika faizi sürekli tutulabilen bir şey değil. Gönül isterdi ki yüksek politika faizi dursun. Öyle bir şey olmuyor. Bu ekonominin mantığına ters. Şirketler batar. Kredi alamaz kimse. Ekonomik hayatı çökertiriz %50 politika faiz devam etse. O zaman sürekli enflasyon iner. Ama böyle bir şey yok. Enflasyon indikçe politika faizini düşürmeye başlayacağız. Ve 10-20 civarlarına kadar inebileceğimizi düşünüyorum. Tek haneli rakamlara iner miyiz? Bu konuda net bir düşüncem olmadığını sizlere söyleyebilirim. Öyle yalan yanlış bilgilendirme yapmak istemem şu anlık. Bununla beraber arkadaşlar dediğim gibi fiyat artışları yavaşlayacak ve borsamızdaki artışlar da yavaşlayacak. Niye? 1. TL eskisi gibi değer kaybetmeyecek enflasyon çok olmadığı için. 2. Göstereyim sizlere dolar. Yani dolar arkadaşlar son dönemlerde muazzam artsa bile, yani Haziran'dan beri 32'den 34'e falan gelmiş. Öyle aşırı aşırı farkındayım. Böyle bir döneme aşırı aşırı bir artış yok demek mantıklı değil. Yani bir buçuk yıl, yani bir buçuk yılda diyebiliriz açıkçası. %27'lik bir artışa artış yok demek mantıklı olmaz. Çünkü hala enflasyon var, hala değer kaybediyor. Bir süre sonra doların artışı gitgide yavaşlayacak. Ama Ekim'den beri süre gelen bu efsanevi artışları gördüğümüzde veya mesela borsanın efsanevi arttığı dönem Mayıs ayı ne olmuştu? 3 ayda %37 artış yaptı borsanın en hızlı arttığı dönemde. Veya işte buradaki 2022'lerdeki artışları, 2021'lerdeki artışları, yani bu son dönemdeki artışlar arkadaşlar kat ve kat yüksek derecede sinyal basıyor. Bunlarla karşılaştıramayız. Doların artışı yavaşladı, bu bir gerçek. Kabul etsek de etmesek de zaten doların dediğim gibi bu seviyede olması bir ekonomi yönetimi rezilliğidir, o ayrı bir konu ama artık eskisi gibi artmayacak enflasyon değerlerinin sonucunda. Ve bir şey fark ettiniz mi? Endeksin arttığı dönemler aynı zamanda doların arttığı dönemler. Çünkü endeksi büyük derecede arttıran şey endeksin kendi gücü değil. Endeks de kendi gücüyle arttı. Bunu inkar edemeyiz. Baktığımızda Temmuz ayında 140 dolar civarından 290 dolar civarına gelmiş. Temmuz 2022 140 dolar yaklaşık 2.1-2.2 katlık bir artış sergilemiş günümüze kadar, değil mi? Bakalım Temmuz 2022'ye. 2200'den 9000'e gelmiş. 4 kattan fazla artmış. Hatta 4 kat ne 4,5 katlık bir artış yapmış.
Dolar bazında 2 kat. Demek ki bize bir 2 kat daha arttıran doların kendi artışı. Bu enflasyon ve dolar artışı piyasadan kalkınca biz eski artışları borsada görmeyeceğiz. Yalan mı söyleyeyim? Ben atmaya bıraktım o başlıkları. Çünkü kendime yediremedim. Yalan çünkü, büyük yalan. Eskiden yalan değildi. Artıyordu. Ki çok defa gördük. Borusanları gördük. Görmedik mi? Veya bunun dışında başka işte yeni halka arzları gördük. Muazzam muazzam arttı. Enerji sektörü, yazılım sektörü 10 kat arttı yazılım sektörü ya. O zamanki başlıklar yalan değildi ama şu anki %700, %800 başlıkların tamamı yalan. Gerçekten yalan şu anki o başlıklar. Geçmişte Garanti. Bakın şu an 119 TL seviyesinde, Mart'ta 60'tı. Bir yıl olmadan 2 kat artmış. Veya Kasım'da 46 idi. Temmuz'da bakın Mayıs'ta o 23 TL'ydi ya. Seçimden bu yana 5 kat artmış. 5 kat. Bak Ağustos, Temmuz'da 13 TL'ydi. Neredeyse 10 kata yakın bir artış, hatta 10 kattan fazla arttı rekor bölgesinde. 2 yılda 10 kat arttı Garanti ya. Şu an Türkiye'deki en büyük şirket Garanti. Şurada göstermek istiyorum sıradar kısmında. Piyasalarına göre sıralayalım. Garanti şu an BIST 100'ün en büyük şirketi ve bu şirket 10 kat arttı. Neden? Büyük şirketlerin büyümesi daha zordur. Para girişi daha zordur piyasaya. Küçük şirkete minik para sokarsın, 5 kat gider. Niye? O para onun için çok büyük. Yani şöyle anlatmak istiyorum size daha mantıklı bir şekilde. Garantinin değeri 500 diyelim. Başka bir şirketin değeri 5. Sen buna artı 45 milyar soktuğunda 545 oluyor ve değerinde %9 civarında bir artış olmuş oluyor. Buna 45 milyar para soktuğunda bunun değeri 50 milyar oluyor ve 10 kat artmış oluyor hisse. Ve borsa kolay para sokulabilen bir yer. Her zaman borsadaki artışlar şirketin kendi gücü değildir. O yüzden Garanti küçük bir şirket de değildi ama aşırı sert bir yükseliş sergiledi. Mantıklı değildi. Koç Holding ya o zamanlar Türkiye'nin en büyük şirketi. Ya şu anki aşırı sert bir düşüş yaptı bu arada, onu karıştırmayalım. Temmuz 2022'den 34 TL'den Mayıs 2024'de 2 yıl olmadan 270 TL civarına, yani 8 katlık 9 kata yakın bir artış sergilemiş. 8 kat diyelim hadi. Mantıklı mı sizce 8 kat ya? Koç Holding'den bahsediyoruz, 2 yılda bahsediyoruz. Böyle bir enflasyon falan yoktu. O borsanın gerçekten efsanevi bir dönemiydi. Enflasyon, dolar artışı artı doların da enflasyonun da ayrıca borsa yüksek bir hacim girişi vardı. Niye? O zamanlar dolar bazlı borsamız 140 dolardı. Türk Hava Yolları ya, yani pandemiye girmeyeceğim bile. Yani pandemiyi sayarsak bakın burada pandemi neredeydi? 7-6 dolar civarına düştü ama ben daha Ekimleri sayacağım. Hatta Temmuz sayayım. Hepsini Temmuz'da baktık. 50 dolar, 50 TL'den hisse 300 TL'ye gitti. 2 yıl içerisinde şu anda 6 katlık bir artış yaptı. Normal mi? Niye normal değil? Çünkü pandemiden bakarsak 5-6 TL, yani 4-5 yıl içi, 4-5 yıl ya 5 yıl bile olmadı. 60 kat arttı ya, 60 kat.
50 kat olsun hadi. 50 kat. Mantıklı mı? Hayır, mantıklı değil. Borsamızın geçen yılları mantıklı değildi. Artık siz de böyle kazançları beklemeyin. Artık biz enflasyon üstü kazanacağız. Dolar bazlı kazanacağız. Dönem bu dönem. Eskisiyle karşılaştıramazsın. Peki diyeceksin ki dönem bu dönem değil. Her şeyi bırak. Anladık, dolarda 290 dolara geldi. Bizim o dönemlerde işte Mayıs'ta 224 dolarmış. Temmuz'da 145 dolarmış. O dönem geçti. Artık daha makul kazançlara bakacağız. Kimse borsada hayaller kurmasın. Yine en yüksek getiri veren araç borsa sabırlar için. Alım yapma bölgesi mi? Arkadaşlar, alım yapma bölgesi benim için aslında bir teknik durum değil. Evet, 300 doların üzeri diyebilirim veya işte tekrardan 270-273 dolarlara gelmesi diyebilirim. Geldi bakın burada 274 dolara. Bunlar makul bölgeler. 274 dolar çok güzel bir bölge. Ama asıl alımlar için bizim politika faiz haberlerimizin gelmesi lazım. Uygun bir nokta mı? Bence uygun bir nokta. Neye dayanarak söylüyorsun? Açayım burada sizlere. Bunlar arkadaşlar 52 haftanın zirvesinde olan hisseler. Bir tanesi altın sertifikası, hisse sayılmaz. Şirketler, Balatçılar, Durukan Şekerleme, Deniz Gayrimenkul, Efor Çay, Euro Yatırım, İzmir Fırça, Kızılbük, Sur Tatil Evleri, Türk Tuborg, Yeni Gamat Ziraat Gayrimenkul. Var mı burada öyle aşırı önemli bir şirket? Bence yok. Yani tüm şirketler zirve fiyatlarından uzakta. Ve bu dönem bence gerçekten ama gerçekten alımlar için, özellikle orta uzun vade alımlar için çok ama çok önemli bir dönem. Ve dediğim gibi burası zirve falan değil. Bizim borsamızın zirvesi her zaman 500 dolar olmuştur. Diyeceksin ki politik riskler var. Bu politik riskler bitmeyecek. İsrail-Filistin savaşı bitsin. Kesin çok beklersin bitmesi açıkçası. Ya vaat edilmiş topraklar diye bir şey var bir kere arkadaşlar. Yani bugün Lübnan biter, Hamas biter, işte Filistin biter, yarın Suriye başlar, Ürdün başlar, Irak başlar. Bize kadar bunun sonu gelir. Yani öyle bir bitme olayı da yok bu konunun. Hadi bitsin de başlayalım. Krizler dünyada devam edecek. Ve daha önce de oldu. Abi işte İkiz Kuleler saldırısı 11 Eylül. Onun dışında arkadaşlar Irak işgali iki kere, Körfez, Libya oldu. Onlarca olay var. Kırım ilhakı var. Çok daha önemli olaylardan biri. Kuzey Kore'nin nükleer denemeleri var. Bunların hepsinde insanlar neredeyse, özellikle Kuzey Kore olayında kıyamet kopmuştu habercilere göre. Habercileri çok dinlemeyin. Panik yaptırırlar. Bu haberciliğin olayıdır arkadaşlar. En küçük haberde bile size panik, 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 panik yaptırıp almamanızı sağlarlar. Ne yapacaksın? Ben sana aylardır yolunu söylüyorum. Yavaş yavaş al ya. Aydan aya, peyderpey al. Benim çok param var diyorsun. Ne yapacaksın? Benim aylık param yok. Emeklilik ikramiyem yattı. Altın al, yatırım tavsiyesi değildir. Veya madenler al, sürekli artacak işlerden al. Oradan yavaş yavaş borsaya geçirme yap.
Bir anda borsaya girmek için doğru değil olmayan ama yavaş yavaş girmek için çok doğru olan bir dönemdeyiz. Bu arada bunun aynısı Amerikan borsası için de geçen. Amerikan borsasında da resesyon olmazsa, resesyon olursa bakın en fazla düşecek borsadır bu arada. Olmazsa ise artışları devam edecek. Ayrıca şunu söyleyebilirim. Sen bize bir de kripto alanında tavsiye ver dersen tavsiye olmayarak şunu söyleyebilirim. Arzı sınırlı coinler alın arkadaşlar. Çok fazla altcoin'lere takılmayın bu dönemlerde. Arzı sınırlı coin ne? Bitcoin arzı sınırlı artamıyor. 21 milyon muydu? 27 milyon muydu? Sınırı var. Daha fazla Bitcoin olamaz. Bunlardan aldığınızda uzun vadede bir şekilde az olan şey değerlidir. Normalde sadece sert metal olan elmas, pırlanta az olduğu için değerli. Niye gümüş yapıyoruz öyle saçma madeni ya? Onun manası ne? Az, o yüzden değerli. Az olan şey değerlidir. O yüzden arzı sınırlı kriptoları da uzun vadede alabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.